Merhaba arkadaşlar. Yine soğuk Ankara gününden kısa bir Ankara turu yapalım dedik. Şimdi Hüseyin Gazi Tepesi'ne doğru yol aldım. Bildiğim kadarıyla Ankara'nın en yüksek tepelerinden biri. Aynı zamanda Hüseyin Gazi Türbesi de orada bulunmakta. Scooter'la tepeye çıkabilecek miyiz? Merak ettim. O tarafa doğru yol almaya başladım. Evet arkadaşlar, ara sokaklardan yolumuza devam ediyoruz. Hafif rüzgar var. Hava serin. Burada da bir hız denemesi yapabiliriz. Ama bataryalar soğuk olduğundan dolayı çok da hızlanmıyor. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tepenin girişine doğru geldik. Tepeye doğru tırmanacağız. Tırmanabilecek miyiz? Yollarda yer yer ıslaklıklar var. Ama genel manada kuru. Şu an dağa doğru tırmanıyoruz arkadaşlar. Dağın en zirvesine doğru yol almayı planlıyorum. Tepe karşımızda arkadaşlar. Araç o kadar çıkıyor mu bilmiyorum ama öndeki arabayı takip edelim.
Yani şu an çok bir dik rampadan çıkmaya çalışıyoruz. Yer yerde buzlanma var arkadaşlar burada. Kaydırmadan. Hüseyin Gazi Dergahı. Türbe sol tarafta. Şu an Karapürçek tarafı bu tarafta arkadaşlar. Üst tarafa da çıktım ama orada tam manzara gözükmüyor. Bu tarafta da Mavi Göl var sanırım. Mamak Dağın bu tarafında kalıyor. Gerçekten dik bir rampa. Scooter'la çıktım ama şarjın büyük bir kısmını yedi. Şu an için hava daha serin burada aşağıya göre. Köpekler var. Umarım bana <laughs> saldırmazlar. Buradan manzaranın keyfini çıkarmak istiyorum biraz. Evet arkadaşlar, şimdi rampadan tekrar aşağı doğru ineceğim. Hem inerken motor freni de denemiş oluruz. Ankara'nın en yüksek tepelerinden biri burası. Skuterla da çıkabildik.
Sessiz, sakin, ıssız bir yer. Motor freniyle de aşağı doğru inmeyi düşünüyorum. Evet, muhtemelen o taraf buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama Mavi Göl tarafı. İleride de Mamak var. Sağ tarafta da Mamak var. Yokuşu çıkmak inmesinden daha kolay. Karapürçek sağ tarafta kalıyor arkadaşlar, aşağıda. Şu karşıdaki tepeye yol var mı bilmiyorum. Oraya da çıkmak isterim aslında. Patika yol gözüküyor ama motor freniyle iniyorum arkadaşlar buradan. Zemin de ıslak.
Manzara güzel ama. Yer yer buzlanmalar olmuş. Zeminde ıslak. Dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar buralarda, yoksa az bir kaymayla kendimizi yerde bulabiliriz. Tepeden tekrar indik. Gerçekten yüksekti ama hava soğuk. Çok da durmak istemedim yukarıda. Şehrin içine inmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Burada videoyu kapatalım. Sağlıcakla kalın.